Sevgili kardeşlerimiz, sevgili çocuklar ve sevgili büyükler. Başkanım, şimdi tam bana göre festival konusu AK Parti Genel Merkezi'nin Tayyip Bey'in talimatıyla Türkiye genelinde gençliğin her bir beldede, her bir ilçede ve her ilde yeniden bir ideal çerçevesinde toplanması, derlenmesi, bireysel becerilerinin ön plana çıkarılması suretiyle gençlik yapılanmasının olması ve gençlerin kendi içerisindeki dayanışması, birlikteliği, beraberliğinin sağlanması. Tabii bu yapılırken aynı zamanda sosyal, kültürel anlamda gelişimin de sağlanması temel hedef. Bu manada Tavşanlı Belediyesi olarak bizler daha bu hedef ortada yokken gençlerimizi nasıl kötü alışkanlıklardan kurtarabiliriz ve bunların bireysel becerilerini futbol hariç değişik spor kollarında, sanat alanlarında, beyin ve zeka noktasında varsa bizim görmediğimiz alanlarda. Hatta şöyle bir hedefimiz var. Biz hanımla beraber Kocaeli Başiskele Belediye Başkanı'nı bir ziyarete gittiğimizde bir düğün nedeniyle orada çok güzel bir uygulama vardı. Bugün Türkiye'de IQ seviyesi çok yüksek olan öğrencilerin ilçelerde ve illerde yeteri kadar değerlendirilmediği, yeteri kadar ilgi gösterilmediği konusu temeldeki şikayetimiz. Orada Kocaeli Üniversitesi, Kocaeli Belediyesi, Başiskele Belediyesi ve Başiskele Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte ortak bir proje geliştiriliyor. Bu tür öğrencilere dönük olarak ayrı bir eğitim alanı oluşturuluyor. Toplamda biz gittiğimiz zaman 26 yakın talebi vardı. Bunların her anlamda, yani hem okul çağındaki eğitimler hem de o zeka seviyelerinin durumuna göre üniversite işbirliği çerçevesinde Türkiye'nin gelecekteki bilim adamları olma yolundaki bir yapılanması oluşturulmuş. Bu konuyla ilgili de nasip olsa inşallah Tavşanlı Belediyesi de bir yola çıkış için hazırlıkları yapmak üzere. Ben bunu ilk defa burada sizlerle paylaşıyorum. Şimdi diğer anlamda şöyle bir durum var. Günümüzde aileler çocuklarını kolaycı bir anlayışla bir başkasının emanetine bırakabiliyorlar. Geçmişte bu sivil toplum kuruluşlarıydı. Hatta FETÖ'nün en yaygın olduğu dönemde FETÖ cemaatinin çok değişik yapılanmasıydı.
Ne oluyor bu defa? Gençler kendi kültürel değerlerinden uzak, sosyal yapılarından uzak, ailevi bağlardan uzak, zaman içerisinde özgürlük anlayışı içerisinde baktığımız zaman Türkiye için yarardan daha ziyade kötü alışkanlıkların ön plana çıktığı veya kötü alışkanlıklar olmasa da millet ve memleket konusunda, dava konusunda, idealite konusunda eksik bir yapının ortaya çıktığı bir olay haline geliyordu. Biz Tavşanlı Belediyesi olarak tamam sivil toplum kuruluşları kendi üzerine düşen görevleri yapsın ama bu yapılanmanın, bu görevin aynı zamanda belediye eliyle bir bütünlüğü sağlansın. Yani her bir sivil toplum kuruluşu sahip olduğu gençleri eğitme anlamında eğer belediye ihtiyaç duyarsa bu anlamda belediye bu konuya hazır olsun diye yaklaşık 13-14 senelik bizim bir gayretimiz var. Bu manada da kültürel faaliyetlerde hepsi STK'lara dedik ki kültürel faaliyeti yapın, bedelini belediye ödesin. Zaman içerisinde baktık ki yani her yapılanma kendi camiasının insanlarını ön planda tutan bir anlayışla gençleri sahiplenip diğer gençlerle ilgili bir uzak durma eylemi ortaya çıktı. Biz bu olayı ortadan kaldırmak adına dedik ki ekibimizle birlikte Tavşanlı gençlerini kucaklayacağız. Bu manada 6 yaş grubundan başlamak üzere belediyemize güvenen ve bireysel beceriler konusunda da mesela bir örnek vermek gerekirse bugün Tavşanlı Belediyesi her bir çocuğumuzun eğitimini profesyonel anlamda yerine getirmek üzere kadro yapılanmasını da oluşturdu. Yani bu konuyla ilgili eğitmenlerin tamamını belediye bünyesinde istihdam etti şu anda. Baktığımız zaman bugün 850'ye yakın öğrenci değişik yaş gruplarında ve yaklaşık 200'e yakın da geniş yetişkin insan, o da 20 yaş ve üstü, Tavşanlı Belediyesi'nin bünyesinde her türlü sosyal aktivitenin bir tarafı oldu, paydaşı oldu. Biz bundan mutluluk duyuyoruz. Niye? Hemen arkamıza baktığımız zaman gençlerimiz var. Bunlar halk eğitim alanında ve değişik branşlarda belediyenin yaz dönemi kursları ve hafta içi hafta sonu kurslarına katılmaktalar. Baktığımız zaman burada değişik yaş grupları var, cinsiyet grupları var, değişik aile statü grupları da var. Yani ailesinin maddi durumu çok iyi olan öğrenciler var, olmayan öğrenciler de var. Bir kaynaşma da sağlanıyor. Biz bu kaynaşmayı toplumun genelinde gençliğe sahip çıkmak suretiyle, yani göçebelerdeki çocuklarla Tavşan eşrafın çocukları da bir araya gelebilsin mantığının da aynı zamanda temelini oluşturduk.
İnşallah FETÖ'den devralan bu Dedebari yurdunda Tavşanlı'daki ikinci gençlik merkezini ama daha nitelikli, daha kaliteli, daha böyle nüvesi çeşitliliği fazla olan gençlik merkezinde buradaki ekipteki arkadaşlarla hayata geçirmek suretiyle Tavşanlı gençliğini inşallah bir noktaya doğru. Temel mantık şu: Tavşanlı kimliği adı altında gençliği bir arada toplamak. Bu kimliği, yani memleket iyiliğini ya da memlekete bağlılığını, mensupluğunu ön plana çıkaran bir gençliği biz oluşturabilirsek inanıyorum ki her anlamda bu memleket ileri gider. Şimdi geçenlerde Milli Eğitim Bakanı geldi Sayın Başkanım. Orada Bakan Bey'in sözler arasında şöyle bir konu vardı farkındaysanız. Zaman, yani iktidar olabilmek için aynı zamanda muktedir olmak gerekiyor diye bir cümle kullandı. Biz muktedir olma konusunda evet Ayasofya'da ben o gün ifade ettim. Kendimizi ülke olarak ispatladık. Fakat muktedir olabilme yolunda gençliğin bir yola, bir idealite, bir hedefe kanalize olması gerekiyor. Bunun adı yani bugün 2023 olarak gözüküyor, 2053 olarak gözüküyor, 71 olarak gözüküyor. Bu siyasi bir hedef ama bu coğrafyada bu necip millete verilmiş olan bir görev var. O görev esasında bu gençliğin ana hedefi. Yani muktedir olma konusundaki onlara vereceğimiz temel yöntem, metotlar, hedefler bu anlamda bu gençlikle beraber ileride kendine şey bulacak, yol bulacak ya da sağlıklı bir yürüyüş meydana gelecek. Bugün bu coğrafyada bize düşen görev dünya milletlerine örnek olmak üzerine kurulu. Dolayısıyla dünya milletlerine örnek olmada bizim sahip olduğumuz değerlerimiz, çocuklarımız da bu anlamda büyümeli. Bu karakterle yol yürüyüşünü sağlamalı. Biz bu duygu ve düşüncelerle yola çıktık. Ekibimiz yeteri kadar zengin değil ama fedakar. Bunu kabul etmek gerekiyor. Başta başkan yardımcılarımız olmak üzere belediyenin sosyal ve kültür işler, aynı zamanda basın yayın müdürlüğü ve ruhsat servisinde mesela Ahmet Köktürk, elektrik servisinde Serkan kardeşimiz, onlar da kendi sahaları olmamasına rağmen gönüllü bir şekilde bu yapının içerisinde birebir de yer aldılar şu ana kadar. Geçen sene misafir olarak ama ödüllü bir belediye olarak gitmiştim tam bana göre festivaline. Orada da yine Tavşanlı Belediyesi'nin farklılığı ortaya çıktı.
Nasıl çıktı? İşte bu çocuklarla, yetişkinlerimizle, burada bir koro var, halk eğitim alanında. Yani neredeyse onda biri sayılır bu arkadaşlar. Geri kalan kısmının bu akşam işi gücü olduğu için gelemediler büyük ihtimalle. Yani baktığımız zaman gönüllülerden oluşan bir yapıyı biz Tavşanlı'da hayata geçirdik. Temel maksat ne? Bir kimlik, Tavşanlı kimliği etrafında çocuklarımızı toplamak, statü farkını ortadan kaldırmak, onlara bireysel beceri doğrultusunda eğitim vermek ve birbirleri arasındaki dayanışmayı sağlamak, sağlıklı bir nesli geleceğe hazırlamak. Neden? Bakın Z kuşağı diyoruz bugün. 2023'te bir Z kuşağı kapıda duruyor. Hemen akabinde 2024'te devamında ikinci bir yaş grubu Z kuşağı yine karşımızda duruyor. Bugün yani aklı yerinde olan insanların ya da her anlamda Türkiye için bir hedef koyan tüm insanların etkilendiği, bazen tedirgin olduğu bir kuşak Z kuşağı. Şimdi bunlarla ilgili geç kaldık mı? Evet, hayır, geç kalmadık. Önümüzde hala 7-8 aylık bir dönem var. Onları kazanma ihtimali var mı? Evet var. Doğru metotlarla, doğru yöntemlerle. İşte bu anlamda Ankara'daki Tam Bana Göre Festival tüm belediyeler açısından bunu ortaya koyma açısından yörenin özelliklerini ön plana çıkaran, gençlik yapılanmasını ön plana çıkaran, bu anlamda da belediyelerin ne yaptığını yarış haline getiren ve belediye arasındaki o dayanışmayı, birbirlerinden etkilenmeyi, örnek almayı ön plana çıkaran bir festivaldi. Biz bu sene de yine Güvel'deki Bungalov projesiyle oraya katılmaya hak kazandık. Yani neredeyse Kütahya'yı tek başımıza temsil ediyoruz o anlamda. Ve de festivalin sonucunda festivalin bir özel ödülü vardı. Jüri özel ödülü. Onu da son gün heyet toplanmış. Çünkü yani bir gün 250, ikinci gün 300, ertesi günü 400 tane insanı buradan, oradan oraya, buradan oraya götürüp aynı zamanda oradaki aktivitelerin ana aktörü haline getirmek bayağı bir
Öyle ki o güne kadar fabrikaların ürettiği tek tip olan her şey çok kıymetliyken sonradan eşyaların altına handmade, el yapımı yazılmaya başladı ve bunlar bir anda değerli haline gelmeye başladı. Bizim Türkiye'mizde, Anadolu'muzda aslında modernleşmeyi tam başaramadığı için, o günlerde belki de modernleşmeyi doğru bulmadığı için, modernleşmenin kendisine karşı bir saygısızlık olduğunu belki de hissettiği için kendisini tip tip tipleştirmeye çalışan, tek tip hale getirmeye çalışan bütün girişimlere karşı bir şekilde kendini korumaya aldı. İşte biz de bugün de aslında o dedelerimizin, ninelerimizin, atalarımızın bir şekilde kendilerini korumuş olmalarının bugün zevkini, sefasını sürüyoruz.